Ne diyorsun sen Yakup?
Vallahi durumlar çok karışık baba. Bunlar baba oğul arkadaş gibi takılıyor. Kadir kafayı kırmış. Kerem anlatacağım her şeyi diyor.
Anlatacak ha?
Öyle dedi baba. Adını da değiştirmiş. Ayhan diye tanıtmış kendini.
Vay namussuz vay.
Vallahi baba ne yapacağız? Bu işin sonu karanlık. Kadir'in ötmesi an meselesi.
O zaman onun dilini kesme zamanı geldi. Madem Kadir laftan anlamıyor, biz de onun anladığı dilden konuşuruz.
Bence de baba. Artık gereğini yapalım.
Sen iki adam bul.
Adama gerek yok baba. Ben bu işi şahsen kendim hallederim.
Sen benim dediğimi yap Yakup. Yalnız dikkat et. Kimse duymasın, görmesin. Bu mesele ortaya çıkmayacak.
Tamam baba.
Dışarı çıkalım mı dayı?
Ne oldu? Bir sıkıntı mı var?
Anlatırım, çıkalım mı?
Olur.
Aşağıda bekliyorum ben.
Yavaş oğlum, biraz yavaş.
Bittim ben dayı.
Sen şu meseleyi bir baştan anlat bakayım bana.
İlk defa seni dinlemedim biliyor musun? Sözünden dışarı çıktım.
Ne yaptın?
Elif'le konuştum bu gece. Seni seviyorum dedim. Sana aşığım dedim. Keşke demeseydim. Öylece bıraktı beni. İstemiyorum dedi. Salaklık bende. Nasıl güveniyorsam kendime. Sanki hemen kollarım atlayacak benim.
Kerem, sana söylemiştim. Üzülürsün demiştim.
Haklıydım be dayı.
Bundan sonra ne olacak peki? Bu konu kapandı herhalde.
Bilmiyorum ki. Ama onu her gördüğümde kalbim yine yerinden çıkacakmış gibi oluyor. Bir de şimdi yine aynı evdeyiz. Ama bir yolu var.
Nedir?
Ayrı eve çıkarım belki. Hem yeni bir başlangıç olur benim için.
Kerem.
Hiç yorma kendini dayı. Benim için en iyisi bu. Bugün neyi anladım biliyor musun dayı? Ben daha önce hiç aşık olmamışım. Resmen kurşun yemiş gibiyim.
Hayat uzun Kerem. Daha karşına ne aşklar çıkacak oğlum.
İlk aşk unutulmaz derler ama. Yalan mı? E sen hiç bahsetmedin eski aşklarından bana.
Deşme oğlum şimdi maziyi.
Ya hem biraz kafam dağılır be dayı. Anlatsana eski aşkını.
Çok uzun zaman geçti oğlum, hatırlamıyorum bile.
Dayı, çocuk mu kandırıyorsun sen?
Fransa'da okuduğum dönemlerde tanışmıştık. Orada yaşayan bir Türk kızıydı.
Gurbet kuşlara misal ediyorsun ya.
Bak anlatmam ha.
Tamam dayı ya, buyur hadi.
İlk aşkım falandı işte. Gözüm ondan başkasını görmüyordu. Dersi falan bırakmıştım. Yemeden içmeden kesildim böyle saçma sapan bir durumdu işte.
Sevgili oldunuz değil mi?
Tabii ki olduk oğlum. Fransa'yı baştan aşağı dolaştık.
Sonra?
Sonra bir gün ayrılmak istediğini söyledi. Sonra dünya başıma yıkıldı. Perişan oldum. Böyle Eyfel Kulesi'nden aşağı boşluğa bıraktım kendimi, düşüyorum. Sonra geçti.
Peki sormadın mı hiç neden ayrıldık diye?
Sormadım.
Bir daha konuşmadınız mı?
O başka bir şehre taşındı. Koptuk. Ben de unuttum.
Seninki de acıklı bir aşk hikayesiymiş be dayı.
Bütün aşk hikayeleri acıklıdır zaten. Kazanılan aşklar anlatılmaz. Kaybedilen aşklar anlatılır.
Ben de kaybettim.
Kerem, geçecek. Zaman her şeyi siler süpürür. Bir gün karşına biri çıkacak ve bütün her şeyi unutturacak sana. Güven bana.
Dayı ilk aşk gibisi çıktı mı karşına?
Çıktı.
Defne yengem değil mi?
Kerem sana hayatımın hepsini anlatmayacağım bu gece. Pişt, pişt, gel buraya. Bu kafayla araba kullandırtmayacaksın bana herhalde. Gel taksiyle gidelim.